Alo Discord'dan çıktım dur. Ay bu arada koltuk cızırdı ediyor.
Begging, begging you. So put your loving hand out, darling.
Bak Discord'da var bir de.
A K chat gelirse benim.
Rosti, Rosti, aha girdi.
Dur, dur, dur.
Kız. Rosti kaybedersem Allah için var ya kasayı at bana. Onu açayım.
Oh, ne, ne, ne?
Ananı sikim. Ananı sikim ne? Ne? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Ne?
Şaka yapıyorsun.
Pega, Pega yüz dolar at Pega.
Adam bayılacak.
Ne oluyor amına koyayım?
Adam bayıldı lan.
Titriyor, elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor.
Pega.
Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım Allah çarpsın tuvalete sıçarken
El ayağı tutuyor galiba.
Galiba heyecanlanmış.
Yemin ederim içimde bir şans var. Yemin ederim bıçak çıkacak dedim.
Aga, aga dur bir dur.
Elim ayağım titriyor.
Sakin.
Bak bak kapattı, nerede olduğunu bilmiyor bak. Arıyor bana.
Dur dur dur. Dur. Aga aga.
Lan oğlum ne
Lan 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 kapat lan kapat lan.
Kimdi lan o? Vermeyin lan bunu amına koyayım. Aa bak dur. Aklıma ne geldi şimdi bunları görünce. Bak. Dur. Şimdi. Dün biz trade yaparken birisi benim T C kimliğimi falan atmıştı. Hatırladınız mı? Hatırladım deyin.
Evet, sonra Insta'yı silmişti.
Deyin. Deyin, Insta'yı sildi sonra. Ben ne dedim ama?
Hmm.
Ben ne dedim? Ben seni o Instagram'ı anlık bir aldım dedim ve ben seni bulacağım demedim.
Aldın mı?
Bizimkiler buldu. Kaç yaşındaymış biliyor musunuz bu ya- şey yapan adam?
on üç.
on dört.
on altı yaşındaymış.
Şaşırmadık.
Yaş tutuyor işte.
on altı yaşında piç kurusu.
paneli.
Ben onun ama dur şimdi ben aile fertlerini de bulacağım onun. Ben onu gidip annesine şikayet edeceğim. Bak bakalım o bir daha oynayabiliyor mu? Sen dur. Sen burada
Yazık kanka, bunu bunu havalı bir şey sanıyorlar. Vallahi üzülüyorum
ben. Ben onu göstereceğim. Sen dur. Ben öyle